Sağlığımızı doğrudan ilgilendiren bir tıbbi cihaz pazarlayan firmaya gidiyoruz şimdi.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Beyoğlu'ndan sesleniyoruz. Fullmoon Medical'in konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Nebiye Hanım ve satış müdürü Sinan Bey var. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederim. İyiyiz. Sizler?
Teşekkürler, sağ olun. Biraz firmanızı tanımak istiyoruz. Ne kadar süredir bu sektörün içerisindesiniz ve Fullmoon olarak ne zamandan beri müşterilerinize hizmet veriyorsunuz?
Firma olarak genç bir firmayız. 2010, Ekim 2010 kuruluşlu bir firmayız. Ama ben kendim şahsım çok uzun yıllardan beri sağlık sektöründe yer alan bir insanım. Firmamız her ne kadar genç bir firma olsa da 97 yılından bu yana sektörde faaliyet gösteren, sektörün öncülerinden olan Demirtaş Hastane Mobilyaları Şirketler Grubu'nun Marmara Bölge Müdürlüğü'dür. Biz ağırlıklı olarak hastane mobilyaları, demirbaş ürünleri, ofis mobilyaları, genel ortopedik ürünleri Demirtaş'la birlikte çalışıyoruz. Ve o markayla piyasaya sunuyoruz, halkımızın hizmetine sunuyoruz. Bunların yanı sıra ürün yelpazemiz bizim çok geniş. Tekstil alanında da faaliyet gösteriyoruz. Yine öncelikle sağlık sektörünü amaçlıyoruz ama diğer sektörlere de zamanla açılmayı planlıyoruz. Genellikle Bursa ve Denizli'deki iplik ve kumaş üreticileriyle birebir çalışıyoruz. Son yıllarda 2010 yılında kanunlaşan ve 2011'de yürürlüğe giren işte burada gördüğünüz gibi hastane bölme sistemleri, işte perdeleme sistemleri, daha ağırlıkla çalıştığımız işler arasında yer alıyor. Bunun yanı sıra yine alezler, çarşaflar, nevresimler vesaire, disposable ürünler. Bunlar da yan ürünler. Bunlar tamamen kendi markamız altında, Fullmoon Medical markası altında ürettiğimiz ürünlerdir. Bunun haricinde biz yine ürün portföyümüzü, özellikle kendi ürünlerimizi de geliştirmeyi planlıyoruz. Ama tabii ki Demirtaş uzun yıllardan beri bu alanda faaliyet gösteren, Türk standartları üzerinde üretim yapan bir firma. Onlarla da çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Evet, çok güzel. Sinan Bey, siz de satış ve pazarlama müdürü olarak biraz firmanızdan bahseder misiniz?
Evet. İstanbul Beyoğlu'nda bulunan showroom'umuzda en yeni gelişmiş ürünlerin tanıtımını yapıyor. Sağlık çalışanlarına, halkımıza ürünlerimizi yerinde görme, inceleme, test etme imkanları sunuyoruz. Elektrikli, akülü ve motorlu karyolalarımız halkımızın büyük ilgisini çekiyor. Örneğin kalp ve reflü hastaları, ameliyat sonrası netahat dönemindeki hastalar veyahut geçirmiş olduğu herhangi bir rahatsızlıktan dolayı hareket kısıtlılığı yaşayan hastalarımız ürünlerimize büyük rağbet gösteriyorlar.
Evet, siz bir farklılık yaratıyorsunuz aslında. Çünkü piyasaya çok kaliteli ürün sunuyorsunuz. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Fullmoon Medical olarak özellikle faaliyet gösterme amaçlarımızdan belki de en önemlisi halkımıza garantili hem ürün garantisi olan hem servis garantisi olan Türk standartları ve dünya standartlarının üzerinde olan ürünlerle hizmet verebilmek. Benim halkım bunları hak ediyor. Çok çok güzel ürünleri hak ediyor. Konforlu yaşamayı hak ediyor. Avrupa halklarından benim halkımın bir eksiği yok. Daha mahrum yaşamasının da bir anlamı yok. Hızla gelişen bir ülkedeyiz. İnşallah çok çok daha güzel yerlere de gelecek. Onun için özellikle garantili ürünler, kaliteli ürünler, bu alanlarda iddialıyız. Sadece mali kaygılarla bu işin içinde değiliz. Yani mali ve ticari kaygılar bizim birinci amacımız değil. İlk önce halkın güvenini almak, gerçekten kaliteli ürünleri sunmak, halkın bu anlamda hem güvenini hem sevgisini kazanmak. Bu sebeple faaliyetlerimizi yapıyoruz. Onun için kaliteye çok fazla önem veriyoruz. Konfora çok fazla önem veriyoruz. Bunun yanı sıra ürün satışından sonraki durumlar da bizi ilgilendiriyor. Ürün memnuniyeti, işte servis garantisi, diğer alanlardaki ihtiyaçlara yönelik Ar-Ge çalışmalarında bulunarak işte çeşitli fikirlere göre geliştirme yapıyoruz. Modellerimizi daha ileri seviyelere götürmek için uğraşıyoruz. Şu anda sağlık sektörü ağırlıklı çalışıyoruz. Bizim kendi sektörümüz bu. Ama ileriki yıllarda, önümüzdeki yıllarda daha geniş anlamda da bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Örneğin bu karyolalardaki sistemin belki ev hayatına da geçirilmesini planlıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani kendi karyolanızın işte sırtının kalktığını, işte ayaklarınız ağrımış, <laughs> ayaklarınızı elinizdeki bir kumandayla dinlendirebiliyorsunuz. Veya işte ameliyat olmuşsunuz, kalkmakta güçlük çekiyorsunuz. İlla ki bir insanın yardımına ihtiyaç duymak zorundasınız ama bu karyolalar, bu ürünler hayatınızı çok çok kolaylaştırıyor. Yaşamınızın kalitesini arttırıyor. Ben ülkemdeki bütün insanlar bu kaliteden faydalansın, bu konforu yaşasın istiyorum.
Evet, bunlar da.
Onun için ürünlerimizdeki rakamlarımız da çok çok uygun. Garantili ürünler olması yanı sıra kâr marjı da çok çok düşük tutuyoruz. Çünkü ben biliyorum ki halkın bunları bir kez gördüğü zaman, bir kez alıştığı zaman zaten küçük bir kâr marjı da olsa bu bize yetecektir. Bu memnuniyet bizi zaten yeteri kadar tatmin edecektir. İnşallah farklı alanlarda, farklı ürünlerde de bir şeyler yapmak istiyoruz. Kendimiz Fullmoon Medical markası altında, Fullmoon markası altında yeni ürünler geliştirmek istiyoruz. Bu alanlarda hatta bize destek olacak veya işte örnek olacak kişiler varsa bunlardan da yardım almayı memnuniyetle kabul ederiz. Destek olmasını isteriz. Birlikte çalışabiliriz.
Nebiye Hanım, bu ürünler nerelerde üretiliyor ve ülke içerisinde, ülke dışında nerelere kadar ulaşabiliyor?
Ürünlerimiz içerisinde hastane demirbaşları, hastane mobilyaları ve ortopedik ürünlerimiz Demirtaş Medikal üretimi altında, garantisi altında üretiliyor. İzmir'de, İzmir Torbalı'da 2 adet büyük 12.000 metrekare üzerinde kurulu fabrikada üretiliyor. Bunlar Türk standartlarına uygun ürünler, TS markalı ürünler. Bunun yanı sıra Devlet Malzeme Ofisi'ne de üretim yapıyor bu firma. Garantili bir ürün, garantili bir firma. Bu ürünlerin dışında tekstil ürünlerimiz, mefruşat ürünlerimiz de var. Genellikle Bursa ve Denizli'deki iplik ve kumaş üreticileriyle çalışıyoruz biz. Çünkü hedefimiz direkt imalatçıdan, ya kendimiz üretiyoruz, üretemediğimizde direkt imalatçısından temin ediyoruz. Bu şekilde maliyetlerde büyük bir düşüş olmuş oluyor. Halkımıza çok kaliteli ürünü çok uygun, çok ucuz, cazip fiyatlarla sunabilme imkanımız olmuş oluyor. Disposable ürünler de düşünüyoruz bu son aylarda. Ürün yelpazemizi bayağı geniş tutuyoruz. Özellikle sağlık sektörünün ihtiyacına yönelik hemen hemen her ürünü sağlayabiliyoruz. Bu ürünleri öncelikle biz İstanbul ve Marmara bölgesinde faaliyetimiz var. Ama bu tabii ki Marmara bölgesiyle sınırlı değiliz. Ülkemizin her yerine en ücra köşesine kadar ürünlerimizi ulaştırabiliyoruz. Bunların yanı sıra Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetleri ile ön çalışmalarımız var. Sadece Türkiye Cumhuriyetleri değil, örneğin Gürcistan'la, Ermenistan'la, Moldova ve Ukrayna ile de ilişkilerimiz devam ediyor. İnşallah kısmet olursa Balkanlar, oradan da Avrupa'ya açılabilirsek ne mutlu bize.
Evet,
Aslında hedeflerimiz çok büyük.
bizler de bu güzel hedeflerinizde sizlere başarılar diliyoruz.
Zamanla inşallah olacak. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sinan Bey, firmanızı diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir?
Fullmoon Medical'i diğer firmalardan ayıran en büyük özellik iki katlı bir showroom'umuzun olmasıdır. İnsanlar burada gelip ürünlerini bilakis yerlerinde görüyorlar, inceliyorlar, test ediyorlar ve alıyorlar.
Evet, Nebiye Hanım, şu ana kadar sizi tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize son olarak neler aktaracaksınız?
Güzel ülkemin güzel insanları her şeyin en güzelini, en kalitelisini, en konforlusunu hak ediyor. Yaşam standartlarını yükseltmek yolunda en ufak bir adım atabildiysek ne mutlu bizlere. Öncelikle ülkeme, daha sonra tüm insanlığa hizmet edebilmek benim için de en büyük mutluluk. Bu alanda adım adım ilerliyoruz. İnşallah güzel şeyler de yapmak nasip olacak.
İnşallah diyoruz. Sinan Bey, siz son olarak müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
İlk önce bizleri tercih etmiş olan müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Bu ürünleri temin etmek isteyen müşterilerimizi de Fullmoon Medical'da bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Nice uzun yıllar başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben de
Aynı
Teşekkürler.
teşekkür ederim.
duygularla biz de sizlerin başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Fullmoon Medical'den aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.